Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte miniklerimize kol çantası yapalım. İpi parmağıma şöyle dolattırayım. İlmek çıkartıyorum. Bir, iki de çıkıyorum hanımlar. İkili trabzan yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Halkamızı sıklaştırıyoruz şöyle ipini çekerek. Evet. Başladığımız yerin başına batıyoruz hanımlar. Bir, iki zincir çekiyorum. Yanına batıyorum. Bir, ikili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Üçüncüyü aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yan tarafına batıyorum. Trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yandaki trabzanın başına batıyorum. İkili trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Üçüncüyü, dördüncüyü yan tarafa battım. Bir zincir çekiyorum. Yandaki trabzana batıyorum.
Yine aynı şekilde yandaki trabzana battım. Bir, iki zincir çekiyorum. Aynı batıyorum. İkili trabzan yaptım. Evet. Bir, iki zincir çekiyorum. Yandaki trabzana batıyorum. Yine yandaki trabzana batıyorum. İkili trabzan yaptım. Bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Trabzanımı yapıyorum hanımlar. Şimdi bir, iki, üç, dört oldu. Bir zincir çekiyorum. Trabzanın başına battım. Şurada da kaydırma yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum hanımlar. İkili trabzan yaptım zincirin içine. Bir, iki zincir çektim. üç, dört. Yani ikili ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yan taraftaki zincirin arasına dolattırıp ikili trabzan yapıyorum. İkincisini de aynı yere batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yandaki zincirin arasına dolattırdım. İkili trabzan yapıyorum. Bir, iki. İki zincir çekiyorum. Yine aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum hanımlar. Evet. Şimdi bir zincir çektim. Yandaki zincirin içine batıyorum. Bir trabzan yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. Şimdi bir zincir çektim. Zincirin arasına dolattırdım. Bir, iki. İki zincir çekiyorum. Yine aynı yere ikili trabzan daha yapıyorum. Yani ikili ikili dört tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir, ikili trabzan yaptım. Yine bir zincir çekiyorum.
Bir, iki, ikili trabzan yaptım hanımlar. Bir, iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Yine iki de çıkarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Zincirimin arasına dolattırarak iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Başladığım yere batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Şuradaki zincire gelmek için kaydırma yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir, iki tane trabzan yaptım. Bir, iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Şuraya ikili trabzan yapmıştık ya, yanlarına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Bu trabzanların başına batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Şuradaki zincire batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Şuradaki zincire bir ikili trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim. Yine zincire batıyorum. Bir, ikili trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Çantamız dikdörtgen şeklinde olacağı için şuraya zincire iki tane artış yapıyorum. Yani iki tane trabzan yapıyorum. Yine trabzanın baş kısmına batıyorum hanımlar. Bunu da aynı şekilde zincire bir ikili trabzan yaptım. Bir tarafına tekli trabzan, bir tarafına ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Yandaki zincire batıyorum. Dolattırıyorum daha doğrusu. Bir, iki zincir çektim. Yine zincirin arasına ikili trabzan yaptım hanımlar. Bir zincir çekiyorum.
Burada birer tane artış yapıyoruz. Evet. Bir zincir çekiyorum. Zincirimin arasına ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Yine iki tane trabzan yapıyorum. Şimdi burayı birer tane arttırdık. Burada şu dolguların yanına ikişer tane daha dolgu yapacağız. Bir, iki. Dolguların üzerine batıyorum baş kısmına. Evet. Şimdi buralarda bir, iki, üç, dört tane dolgumuz oldu. Burada ise bir, iki, üç, dört, beş, altı dolgumuz oldu. Bir zincir çekiyorum. Zincirin başına batıyorum hanımlar. Evet. Zincire gelmek için şuradaki trabzan yapacağım. Kaydırma yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada tekli artırma yapacağız. Yani bir trabzan yaptım. Şimdi dolguların üzerine dolduruyorum. Trabzanların üstüne, üzerine birer tane. Evet, buraya da bir tane dolduruyorum. Bir zincir çekiyorum. Şuradaki zincirimizin arasına ikili trabzan yapıyorum hanımlar. Çok kolay, çok basit çanta olacak. Bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yere zincirimizin arasına ikili trabzan daha yapıyorum. Evet. Şimdi bir zincir çektim. Bur- burada birer tane arttırmıştım. Buralarda ikişer tane arttıracağım. Bir, iki. Zincirime batıyorum. Daha doğrusu trabzanların üzerine batıyorum. Dolgumu yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum.
Çantanızın büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi yine bir, iki, ikili trabzan yaptım. bir, iki. Yine aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şurada bu sırada tekli artış, artış yapıyorum. İki kenarda birer tane arttırıyorum. İki kenarda da ikişer tane arttırıyorum. Çünkü dikdörtgen çanta olsun diye. Bir zincir çekiyorum. Yine zincirime dolattırıp ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Yine aynı şekilde ikili trabzan yaptım. Şimdi burada yine ikişer tane artıracağım. Artış yapacağım yani. Şimdi trabzanların üzerlerine batıyorum, baş kısmına. Yine ikili trabzan yapıyorum. Burayı yine bir, iki, bir, iki. Bir zincir çekiyorum. Trabzanın başına batıyorum. Yine bir tane kaydırma yapıyorum hanımlar. bir, iki. Çantamız bu şekilde devam edecek örgüsü. Biraz büyütüp yapıp geliyorum hanımlar. Hanımlar, çantamızın ortasından beraber sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra yapmışım. Yeterli. Şimdi bir tane daha yaptım. Onun karşılığını hanımlar. Şimdi ikisini bir birleştireceğim. Üç kenarını tığ battı yapacağım hanımlar. Hem de birleştireceğim.
Şimdi böyle ikisini bir tutuyorum. Şu zincirlerden şöyle kaydırma yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şöyle çevirdim örgümü, çantamı. Evet. Tekli trabzan yaptım. iki, üç. Aynı yere batıyorum. <clears throat> Yandaki zincire batıyorum hanımlar. Hiç aralarda zincir çekmiyorum. Şu zincirin başıyla ilk zincir diyeyim, trabzanın başıyla bunun başına batıyorum. Tek seferde çıkıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum hanımlar. Tekli trabzan yaptım. bir, iki tane battım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere tekli trabzan yapıyorum. Şimdi yan tarafına bir, iki parçayı da birden ikisini bir yapıyorum. Evet. bir, iki, üç. Aynı yere batıp tekli trabzan yapıyorum. Yan tarafına yine batıyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere battım. Evet hanımlar, yapmaya devam ediyoruz tilfilerimizi. bir, iki, bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere sık iğne yapıyorum hanımlar. Şimdi şu trabzanın başıyla arka taraftakini ikisini birden tekli trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi gördüğünüz gibi köşedeyim. Birinci kenarını yaptım. bir, iki, bir, iki, üç zincir çektim. Tekli trabzan yapıyorum. bir, iki, bir, iki, üç. Yine aynı yere batıyorum. Tilfil yapıyorum. Bunu şimdi bir kenar burası, iki, üç kenar tilfil yapıyorum. Aynı bu şekilde geliyorum hanımlar. Hanımlar şimdi çantamızın üç kenarını ikili olarak yaptım. Tığ battı yaptım. Evet. Şurası ağız kısmı olacak. Şimdi yine aynı şekilde devam edeceğiz. Fakat bu sefer birleştirmeden tekli olarak yapacağım hanımlar. bir, iki, bir, iki, üç. Aynı yere batıyorum. Tilfili yaptım. bir, iki, bir, iki, üç. Aynı yere batıyorum. bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç.
Bunu da böyle çepeçevre yapacağım hanımlar buraya kadar. Başladığım yere kadar. Çantamızın evet ağız kısmına da çepeçevre tirfil yaptık. Şimdi çantamızın sapını hanımlar zincir yapıyorum. Çekebildiğiniz kadar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çantamızın sapına hanımlar iki yüz tane zincir çektim. Şu şekilde. Şimdi bu zinciri şuraya batarak sabit, sabitleştiriyorum. Evet, çantamın yani yaptığım örneğin modelini beğendiyseniz beğeni tuşuna basınız, abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda bir başka örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın hanımlar.